Akşam otururken reklamını gördüm televizyonda. elli altı altmış altıya mesaj atın diye hemen kalktım, mesajımı attım.
Eve gittim, televizyonu açtım. Reklamını gördüm. Bir taneden dedim ne olacak dedim. E, sans yazdım. elli altı altmış altı yazdım, gönderdim. İçerime aldım ve kazandım.
Televizyonda S M S'i gördüm elli altı altmış altıya yollayın diye. Biz de hemen elli altı altmış altıya S M S yolladık ve kazandık.
Beni aradılar, ev kazandınız dedi. E, mutluyum, huzurluyum Allah'a şükürler olsun.
Ve inanamadım. Şaka yapıyorsunuz dedim. Hayır teyzeciğim kazandınız deyince çok sevindim, çok mutlu oldum.
elli altı altmış altı sans yazıp gönderdim, kazandım. Siz de gönderin, siz de kazanın.
Ben X bir B M W kazandım. Şans yazın elli altı altmış altıya gönderin. X üç B M W kazanın.